Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. 7 Days to Die'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. En son geçtiğimiz bölümde base'imizi daha da korunaklı hale getirmeye çalışıyor ve etrafa yeni yeni eşyalar diziyor, yeni yeni savunmalar çekiyor idik. Bu bölümde de bu savunmaları güçlendirmeye devam edeceğiz babuşlar. Bakalım bu evde hayatta kalma mücadelesi vereceğiz. Görüyorsunuz bakın kapıyı bile ayı gibi güçlendirmiştim ve karşıdaki evleri ve bir yanımızda bir ev daha vardı galiba. Karşıdaki evleri ve yanımızdaki evi lootlamaya gideceğiz babuşlar. Bayağı bir yapacağımız şey var bu bölümde ve fırınımız bütün demirleri işlemiş. Şu an 155 adet demir yapabiliyorum abi. Bu gayet hoş, gayet güzel bir şey ve su eritmenin nasıl olduğunu öğrenmek istiyorum sadece. Henüz su üretmeyi beceremedim. Duyuyorsunuz değil mi sesi? Hissediyorum abi, evin etrafında kapçık ağızlı zombiler var. Gördüm kardeş seni. Gördüm ve hissettim. Deli gibi yürüyorsun ama fayda etmez kardeş. Stun damage falan dediğine göre ölmedi herhalde. Ölmüş. Aha, map mi? Alırım kardeş. Alırım. Hop birader, çitleri niye kırıyorsun? Hayvan mısın oğlum ya? Neden çitleri kırıyorsun kardeşim? Şurada da yürüyen bir zombi var. Oğlum bunlar niye akın akın benim evime doğru geliyor lan? Ben bunlardan gizli yaşamaya çalışıyorum babuli. Şunlardan belki yağma çıkar hocam. Onları bir alayım. Şunlardan belki yağma bir şey çıkar dedim. Odun çıktı anasını satayım. Nasıl zombisiniz lan siz? Abi hayvansal yağ falan çıkmasını bekliyorum. Çıka çıka rotten flesh falan çıkıyor. Haritayı kullanabiliyor muyuz abi? Jennifer'ın hazinesi haritaya eklendi galiba. Aynen. Galiba Jennifer'ın hazinesi haritaya eklendi abi. Bakalım. Sağda solda bir yerde görev gözüküyor mu? Şurada bir şeyler var sanki. Bu ne baba? Aynen. Jennifer'ın hazinesi. Evi birazcık kuvvetlendirelim, güçlendirelim usta. O Jennifer'ın hazinesine doğru gideriz. Yalnız şurası bana pek bir güven vermedi açıkçası. Oraya ayrı bir ayar çekmem gerekecek gibi. Hocam şunu bir repairleyebilir miyiz? Eyvallah, teşekkür ettim.
Daha evin etrafına hendek kazmaya falan devam edeceğiz. İşimiz çok abi. İşimiz çok ama şimdilik gündüz vakti olduğu için bu gündüzün verdiği güneş ışıklarından, günün nimetlerinden faydalanmak istiyorum efendim. Birazcık odun modun toparlayacağım. Birazcık taş maş kazacağım. Ayı mı? Çölde miyiz kardeş? Bu da kutup ayısı sanırsam. Ve ben de bahtsız bedeviyim. Oğlum ana ayı! Lan ben manyak mıyım? Ayıyı vuracağım ki tabii ki yağ elde edip kandil yapacağım. O yaptığım kandillerle de ayı kardeş. Gel. Ölürsün iş. Kardeş korkuyorum. Ne olur öl. Ne olur öl. Ayı evin içine girdi. İmdat ayol. Kardeş sen nasıl bir ayısın? Dur. Dur kurban olayım. Allah aşkına dur. Kardeş bir dur. Böyle ayı mı olur? Oğlum evin içinde ayı var lan. Hocam evin içinde ayı var hocam. Evin içinde ayı var hocam. Bismillahirrahmanirrahim. Abi dur. Abi dur. Abi bokunu yiyeyim dur. Allah senin cezanı vermesin be. Evet üstünde diyor et var diyor. Bu etler zombileri kendine doğru çeker diyor. Farkındayım kardeş, kurtulacağım etlerden. Etlerden kurtulacağım da evet zombiler şu an kokumu alıyor. Farkındayım, farkındayım. Baba koy etleri. Pişir abi. İnşallah pişiyorsa tabii. Of. Kardeş öldüm ya. Öldüm öldüm. Şimdi kandil yapacağız kanka. Kandil yapmak için tallov gerekiyordu. Tallov. Heh. Tallov. Ateşte ısıtıp mı yapmam gerekiyor bunu craftlayabilmem için? Galiba bunu kamp ateşinde pişireceğim abi. Dur eti üstüme almak istemiyorum. Şu tarafa bir yere bir kamp ateşi yapayım da. Campfire'dan mı yapılır? Neden yapılır o tam olarak bilmiyorum abi açıkçası. Ev kısmında mı buluruz onu?
Ya ev kısmında evle alakalı malzemeler var. Nereden buluruz abi onu? Cotton seed, cornmeal, aha leather, deri. Yap baba 7 tane deri. Ama deri için ne istiyor? Öğrenmem mi lazım daha önce? Abo ölme eşeğim ölme. Hocam o zaman bir kamp ateşi yapalım ya. Campfire. Craftla baba. Evi yakmayız inşallah. Abi buraya yemek kısmı gelecek diyor. O zaman misal ben buraya bunu koyabiliyor muyum abi? Koyamıyorum. Hala koyamıyorum. Tencere falan mı gerekiyor abi? Tencere yazacağım da direkt tencereyle alakalı bir şey değildir herhalde. Ne gerekiyor oğlum buna? Malzeme falan gerekiyor herhalde. Böyle mangalla alakalı bir şeyler falan filan. Aa, Tallov. Cook baba. Ha, ateş yanarken buraya koymayacağım. Ateş yanarken şey yapacağım. Anladım. Suyu falan da öyle ısıtacağız büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle öyle olacak abi. Peki şöyle deneyelim şimdi bir. Doğru düzgün odunum yoktu abi. Tallov. Ateşim var kardeşim. Cooklar mısın? Ne gerekiyor oğlum? Cook işlemi için ne gerekiyor kardeş? You don't have tools. Tool'dan diyor bir şey craftla diyor. Tool'dan diyor required mi craftla diyor. Yok, required değil. Have required tools to craft this. Ne craftlamam gerekiyor anasını satayım ya. Ay dişim var ya, mahvoldum abi. Bir saniye hacı, bir şey diyeceğim. Misal su elde etmek için ne yapıyoruz hocam? Evet abi, bizim bir tool, bir şey craftlamamız gerekiyor ya. Medicine falan yapılabiliyormuş buradan. Bu arada çenemi tuttuğuma bakmayın babuşlar. Bayağı bir dişim mişim ağrıyor. Hacı ben bu tencereyi nasıl üreteceğim şimdi? Bir saniye. Ben bu tencereyi nasıl üreteceğim? Her şeyden önce tencerenin İngilizcesini. Tencerenin İngilizcesini bir öğrenmem lazım. İnşallah çeviriden tencerenin İngilizcesine bakabileceğim abi. Bir de sesli algılama sistemi var ya, ona ayar oluyorum ya. Tencere. Pot. Bildiğim pot mu yazacağız abi oraya? Yazalım bakalım. Ha. Ha, cooking pot. 5 tane clay gerekiyor. 25 tane iron'ı hallederiz. Peki clay için ne gerekiyor abi? Şu clay'i elde edebilmem için ne gerekiyor? Ulan ham madde olan clay'i nasıl elde edebilirim? Onu soruyorum işte ya.
Allah Allah. Kömürüm var, odunum modunum var. Abi ben biraz dışarı çıkıp loot moot yapayım. Bu arada bir saniye bir şey söyleyeceğim. Storage diye geçiyor galiba. Sandık, sandık. Ulan sandığı nasıl yapacağız? Sandık. Evde mi geçer, burada mı geçer? Hiç daha önce bu kadar ilerleyemediğim için babuşlar doğal olarak bir şey evresine giriyorum böyle. Böyle bir kafa gidiyor abi. Sandık lan sandık. Sandık ne diye geçer ki abi? Dur. Şu dolaptan yapmayı deneyelim. Cupboard. Cupboard. Tamam o zaman ya. Buzdolabında saklarız abi her şeyi. Buzdolabında saklarız. Şu eti alalım bakalım şuradan. Evet biliyorum. Zombiler kokumu alabilecek biliyorum biliyorum. Animal fat'i de buraya koyalım. Deriyi de buraya koyalım abi. Şu zombilerle alakalı kemiği de buraya koyalım. Başka neyi buraya koyabiliriz? Bitkiyi buraya koyalım acı. Başka da bir şey koymamıza gerek yok herhalde. Şu da benim ıvır zıvır chest'im olsun abi. Al sana ıvır zıvır kardeş. Şu kum da ıvır zıvır. Galiba bu dirty fragmentlerden falan mı clay yapıyorum? Böyle ne tam olarak anlamadım ama. Kardeş clay lan. Abi kumdan. Abi şu kumdan neler yapılabiliyor? Bana bir onu söyler misin ya? Ha, kumdan tepecik falan yapabiliyoruz öyle değil mi? Başka bir şey yapılıyor mu abi? Kumla Planet Fiber'i birleştirip şey yapabiliyoruz. Harç. Onu biliyorum. Ha, kum başka neye yarayacak? Kum işte şuna yarayacak abi. Tamam, kum da duracak demek ki. Kum da temel malzemelerden. O zaman temel malzemelerden kumu şöyle yukarı koyayım. Kömürü yukarı koyayım. Taş dursun. Planet Fiber'i ve şu cloth'u dışarı koyayım. Ya da fiber üstünde dursun da cloth burada dursun. Bir yapabildiğimiz kadar ok yapalım. Ondan sonra dışarı odun toplamaya gideceğim. Tabii şu ayı beni mahvetti ya. Ayı beni mahvetti babacım ya. Harbiden yani ayı beni mahvetti. Şu zombilerden falan kat kat daha zorluymuş baba. Jennifer'ın hazinesine gideceğim de o Jennifer'ın hazinesine gitmek yürek ister acı. Bende o yürek yok şu anda maalesef. Bunu da tamir ederiz. O yüzden dert etmeden kullanıyorum. Nasıl olsa artık iron üretebiliyoruz abi. Birisi bana böyle bir vuracak gibi hissettim de ondan durdum. <clears throat> Clay'i nasıl elde edebilirim ben peki? Toprakla suyu karıştırınca mı elde ediliyor? Nasıl elde ediliyor ki o clay'i ya? Onu elde etmenin bir yolunu bulmam lazım. Ama nasıl hiçbir fikrim yok gerçekten. Bu arada taş elde etmesi ne kadar zormuş ya. Neyse kardeş aynı noktaya vuralım biz.
Bir yandan da seslere kulak vermeye çalışıyorum da. 118 tane taş oldu abi, güzel. 4 tane de demir gelmiş. Gayet iyi. Mining skill 3. Güzel güzel abi, güzel. Seviye almamız güzel bir şey. Birazcık da yandaki ağaçları falan keselim abi. Ondan sonra zaten diğer evi loot'a gideceğim de. Canım beni endişelendiriyor biraz. 88 canım var. O pek iyi değil. Birazcık bandaj mandaj bulsam ne iyi olurdu var ya. Abi şimdi bir saniye. Ben bir balta yapmak istiyorum abi. Iron Axe. Forged Iron gerekiyormuş. Forged Iron'ı elde edebilmemiz için ne gerekiyor? Iron ve clay gerekiyor. Kardeş bana şu clay'in nasıl elde edilebileceğini söyler misin ya? Clay baba, clay. Clay bildiğin clay. Bunu nereden bulacağım oğlum ben ya? Abi toprakla suyu mu şey yapmam gerekiyor, craftlamam gerekiyor? Ne bok yemem gerekiyor bilmiyorum ki arkadaş. Nasıl elde edeceğim o clay'i ben ya? O clay'i yapana kadar bana huzur yok abi. Bu arada kenardan köşeden odun da toplayalım. Kes baba odunları. Bizim ev güzel ya. Ya birkaç tane eksiği var binanın ama hepsi halledilir baba. Güzel yani genel olarak. Ev sağlam duruyor. Misal sağlam durmayan bir noktası var mı? Var, şu kısmı. Burayı tamir etmem için ne gerekiyor benim? Bir şeylerin eksik diyor ama nelerim eksik acaba? Topla baba odunları. Topla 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 topla. Evi yaparken bayağı lazım olacak zaten. Evin daha kapatmadığım bir ton kısmı var abi. O kısımlarını kapatırken bayağı lazım olacak. 520 odun. Güzel abi. Güzel. Devam baba. Evet. Beriyi de öyle mındar etmeyeydim iyiydi. Bunu araştırmamış mıyım ben ya? İlla ki işime yarayacak. Aha kuş yuvası. En sevdiğim. Yumurta açısından değil hacı. Yumurtayı falan sal. Yumurtayı bir şekilde halledersin. Kuş yuvası neden önemli? Kuş yuvası ok yapabilmen için önemli. Bu arada burada evet o gördüğüm bina buraydı sanırım. Şurayı bir lootlayalım abi.
Zombi kardeş merhaba. Evet. Oradan ok yeseydim ben çoktan ölmüştüm ama sen zombi olduğun için hissetmiyorsun galiba. Öl lan artık. Kardeşim bir saniye, o yerdeki ölmedi. Ölmüş. Bir saniye bruder. Adam nasıl geliyor öyle lan böyle, mahallenin ağır abisi gibi geliyor yemin ediyorum ya. Tam benzin güzel. Şunları bir şeyler yapıyorduk hatırlıyorum. Artık güvenli evim var abi. Lootlayıp lootlayıp ne varsa evime götüreceğim yani. Abi mahallenin ağır abisi gibi yemin ediyorum ya. Şu yürüyüşe bak, şu havalara bak. Mahallenin ağır abisi gibiler mübarek. Tavşan orada kafayı yemiş. Şu çöpleri falan bir kurcalayalım. Bunlar işe yarayacak abi. Bunlar hep işe yarayacak. Aa, buraya kadar gelmişken boş bardaklara su doldururuz da korkuyorum abi. Şu an inanılmaz bir ürperti var içimde. Şu an inanılmaz bir ürperti var içimde hocam. Sanki her an bir zombi gelip böyle sırtımı mırtımı dümdüz edecek gibi. Harbiden öyle hissediyorum ya. Aha, patates CD, işte bu be. İşte bu be abi. İşte aradığım şey patates CD hocam. Şimdi ben oraya nasıl gireceğim birader? Ana sorulardan birisi bu. İçeride loot vardır çünkü. Burayı kırmaya çalışacağım baba, mecbur. Adam demir gömmüş buraya. Yaban domuzu. Korkuyorum baba, korkuyorum yani, yapacak bir şey yok. Bir saniye, bu odun kardeş. Bunu bununla kırarız.
Birader selam. Aldım moruk. Odun. Aldım baba. Rotten Flesh. İşime yaramaz. Burada ne var acı? Blueberries. Aldım hocam. Bal. Aldım hocam. Eyvallah. Eyvallah. Bal da iyi geldi. Şurada ne var baba? Boş. Burada ne var acı? Rotten Flesh. İş yapmaz. Şu 25 kavanoza su doldurup buradan bir an evvel evime defolup gitmek istiyorum abi. Evime, güvenli yuvama gitmek istiyorum. 25 tanesine birden su doldurdu ya. Gönlümü fethetti şu anda. Ben eve kaçıyorum moruk. Ben eve kaçıyorum şu an. Bence ölmeliydi ama. Neyse. Abi gece gece av mav kovalayamam ben. O istediği yere gidebilir. Ben güvenli yuvama çekileceğim. İşte bu kadar. Ben güvenli yuvama çekileceğim moruk. Şimdi. Abi bir şey diyeceğim. Bu kamp ateşinde ateş yakabil... Öncelikle bir saniye ben şu üstümü başımı bir boşaltayım da. Ivır zıvırların olduğu yer buraydı. Şu lead ıvır zıvır. Bu da ıvır zıvır. Bu ıvır zıvır tabii ki. Şunu şöyle bir kenara alalım. Ivır zıvır, ıvır zıvır, ıvır zıvır. Şunu da koy kanka. Bunu da koy kanka. Bunu da koy hocam. Bu da ıvır zıvır. Şu da öyle. Şu da öyle. Demirler dursun abi. Demirler ıvır zıvıra girmiyor. Demirlerle iş yapacağız çünkü. Başka ne var? Başka şuraya kotonu koyacağım. Ondan sonra yumurtayı koy yukarı. Mısır ekmeğimiz var nasıl olsa. Balı koy yukarı. Blueberries'i koy yukarı. Şunu şöyle aşağı alalım. Patates seed'ini koy. Bunu koy şöyle. Şunu şöyle alta alalım. Bunlar yenebilecek yemekler çünkü. Bunları direkt tüketebilirsin abi. Şu yukarı bir yere de ben işe yarar materyalleri koyduydum. Aynen abi. Bunları oraya koy. Şu demiri de oraya koy. Başka, başka, başka. Başka bir şey yapmayacağız. Abi fırına gel. Şu 6 tane demiri de erit. Abi clay yapmak için ne gerekiyor acaba ya? Clay yapmak için su ve şeyi mi kullanacağım? Ya suyu nasıl ısıtıyoruz onu da bilmiyorum daha. Bir yandan da şu suyu ısıtmaya çalışacağım da. Bu arada acıkmışımdır ya muhtemelen. Acıkmışımdır ve susamışımdır. Karakterin bir açlığını, susuzluğunu giderelim abi.
Kapa baba. <clears throat> Bu ne abi? Bardak. Bardağın İngilizcesi ne? Glass. Glasyar. Oğlum glasyar değil ya. Bardak bardak. Kavanoz değil anasını satayım ya. Bunu eritebilmek için şu zımbırıktan gerekiyor. O zımbırığın adı ne işte? Benim öğreneceğim daha çok şey var babuşlar ya. Dilerseniz bölümümüzü burada sonlandıralım. Sonraki bölümlerde kaldığımız yerden devam edelim. İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın babuşlar. Bay bay.